Herkese merhaba arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz gibi Volkswagen'deyim. iki bin yirmi altı yılının ilk Volkswagen bayi turunu yapacağız hep beraber. Geçen senenin fiyatları da elimde. Yani Aralık ayının fiyatlarıyla yeni fiyatları karşılaştıracağız. Fiyatları düşenler, çıkanlar hepsini bu videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Volkswagen'de ayın aracı Tiguan. Geçen seneye göre fiyatında güzel bir indirim var arkadaşlar. Liste fiyatlarından değil, pazarlıklı fiyatlardan ben size indirimlerden bahsedeceğim. Böyle son fiyatları da aldım. Yeni modeller hangileri gelecek, gidenler var, neler oldu? Bunlardan da size bahsedeceğim bu videoda. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsanız da çok sevinirim. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Volkswagen bayi turuma Polo ile başlayalım. Polo'da işler biraz karışık arkadaşlar. Biliyorsunuz Güney Afrika'da üretilmeye başladı Polo. İspanya fabrikasında kapandı. Güney Afrika'dan ülkemize geliyordu. En son çıkan gümrük vergisinden de Polo Güney Afrika'dan geldiği için etkilendi ve bir fiyat artışı oldu. Bu yüzden Polo'da biraz işler değişti arkadaşlar. Polo'nun listede fiyatlarına baktığınızda sadece Life paket otomatik olarak satıldığını görebiliyoruz. Yalnız Ocak ayı içerisinde bayilerde henüz bir Polo tanımlanmış değil arkadaşlar. Yani Ocak ayı içerisinde Polo bulmanız biraz zor. Yeni araçlar gelirse o zaman belli olacak. Şu anda liste fiyatı üzerinden de biraz artış da var. Aralık ayı içerisinde mesela bir milyon dört yüz doksan beş bin lira gibi güzel bir fiyata Pololar satıldı. Ne varsa da satıldı arkadaşlar. Böyle ayın beşi onu arasında neredeyse bütün stoklar bitti Polo tarafında. Yeni stokların gelmesi bekleniyor. Artık bu araçlar gelir gelmez onunla ilgili şu an kesin bir bilgi yok. bir milyon altı yüz yetmiş bin gibi bir fiyata şu an liste fiyatı üzerinden indirim var ama dediğim gibi henüz bayilerde bu araçlar ulaşmış değil arkadaşlar. Bu da iki bin yirmi beş model yılına sahip olan Polo'nun fiyatı. iki bin yirmi altı model yılına sahip araçların gelmesi Volkswagen'de Şubat, Mart aylarını bulmasını bekliyoruz. Videoda söyleyeceğim araçların tamamı iki bin yirmi beş model yılına sahip olan araçlar arkadaşlar. Karşımda bir T-Roc var. Ondan başlayalım, devam edelim. Polo'yu artık geçebiliriz. T-Roc Life ve Style olmak üzere iki farklı donanım paketiyle geliyor. R-Line'ları yok. Neden? Kasa değişim durumu var. Hatta yurt dışında bazı ülkelerde yeni kasası satışa başladı. Bizde iki bin yirmi altı model yılına sahip T-Roc'lar gelmeye başlayacağı için Şubat-Mart ayında arkadaşlar yeni kasasının gelmesini bekliyoruz. Aralık ayında Life paketli bir T-Roc'a, opak renkli bu arada, iki milyon elli beş bin liradan sahip olabiliyormuşuz. Şu an iki milyon yüz yirmi bin lira. Metalik renkli Life paketli bir T-Roc'a Aralık ayında iki milyon doksan bin liradan sahip olabilirken şu an iki milyon yüz elli yedi bin liraya çıkmış. Style pakette sadece bayinin elinde opak renklisi varmış. Aralık ayında iki milyon iki yüz altmış beş bin liraymış. Şu anki fiyatı iki milyon üç yüz kırk bin liraya gelmiş arkadaşlar. Dediğim gibi R-Line donanımlar bayide yok. Daha doğrusu Türkiye genelinde de iki üç aydır R-Line paketler de bitmiş durumda. Şu an stoklarda sadece Style ve Life paketleri bulabiliyoruz. Yeni T-Roc ile ilgili şöyle ufak bir bilgi vereyim size. İlk etapta gelecek olan versiyonlar daha güçlü ve daha dolu versiyonlar gelecek. bir nokta beş litre yüz elli beygirlik motorlu versiyon gelecek arkadaşlar. Haziran, Temmuz gibi de yani yılın ikinci yarısında da Golf'te de kullanılan bir nokta beş litrelik yüz on altı beygirlik olan versiyon ve alt paketlerin gelmesi bekleniyor. Böyle de bir küçük bilgi var arkadaşlar. Yan tarafta Tiguan var. Ayın aracı Tiguan dedik. Tiguan'da geçen aya göre bir indirim var. Tiguan'ın fiyatlarından bahsedeyim size. Life paketli bir Tiguan'a Aralık ayında iki milyon sekiz yüz elli bin liradan, opak renkli bu arada, yani karşımda gördüğünüz araçtan bahsediyorum arkadaşlar. Buna şu anda iki milyon altı yüz seksen bin liradan sahip olabilirsiniz. Burada iki yüz bin liraya yakın bir indirim var. Metalik renklisi Aralık ayında iki milyon dokuz yüz on bin liraymış. Şu anki fiyatı da iki milyon yedi yüz otuz beş bin liraya gelmiş. Elegans paketli bir Tiguan'a, işte bu araç oluyor kendisi. Mesela Aralık ayındaki fiyatı üç milyon dört yüz yirmi beş bin liraymış. Opak renkli şu anki fiyatı üç milyon üç yüz on bin T L. Şöyle biraz da içini göstereyim size. Bakın Elegans paketin detaylarına. Metalik renkli olsaydı üç milyon dört yüz altmış beş bin liraymış. Şu anki fiyatı üç milyon üç yüz kırk bin T L'ye gelmiş arkadaşlar. Burada da yüz yirmi bin T L kadar bir fiyatta indirim var. R-Line paketlisi üç milyon altı yüz yetmiş bin liraymış. Onun fiyatı da şu an üç milyon beş yüz otuz bin lira. R-Line'ın metalik renklisi üç milyon yedi yüz bin liraymış. Onun şu anki fiyatı da üç milyon beş yüz yetmiş bin T L'ye gelmiş arkadaşlar. Tiguan tarafında Aralık ayına göre fiyatta bir indirim uygulanmış durumda arkadaşlar. Detaylarını da göstereyim. Karşımızdaki araç Elegance donanım paketine sahip olan versiyon. Taigo'ya gelirsek burada biraz fiyatta yükselme var. Aralık ayında Life paketli bir Taigo'ya bir milyon yedi yüz beş bin liradan sahip olabiliyormuşuz. Opak renkli arkadaşlar. Şu anki fiyatı bir milyon yedi yüz doksan bin lira. Bu bir milyon yedi yüz doksan bin lira araçta da opsiyon var. Nedir? Alaşımlı jant opsiyonu var. Karşımızdaki araç Life paketli. Bunda Style paketin alaşımlı jantıyla beraber alırsanız bir milyon yedi yüz doksan bin liraya geliyor. Burada on altı jantlar var. Style pakette on yedi alaşımlı jantlar var. Biraz daha sportif duruyor arkadaşlar. Şöyle bakalım, bunlar teslimat bekliyor. Plakalanmış araçlar, seri plaka olduğuna göre büyük ihtimal bir şirket tarafından satın alınmış gibi görünüyor. Showroom'da şu anda Golf ve T-Cross yok. Onun için hemen Taigo'nun içinden biraz anlatayım size. Golf'te arkadaşlar gelecek araçlardan bahsedersek bir milyon dokuz yüz elli bin liraymış Aralık ayındaki fiyatı. Golf'te de bir kampanya vardı. Aralık ayında hem Golf'te hem Polo tarafında bir güzel bir indirim vardı. bir dokuz yüz elliden Life paketli otomatik versiyonları satılmıştı. Şu anki fiyatı iki milyon doksan beş bin liraya gelmiş. Metalik renki Aralık ayında bir milyon dokuz yüz seksen beş bin liraymış. Şu anki fiyatı iki milyon yüz otuz bin T L'ye gelmiş arkadaşlar. Polo'da da sadece Life otomatik versiyonlu görünüyor listede. Golf'te listede farklı versiyonlar görünüyor ama Ocak ayında bayilerin eline ulaşacak araçlar Life paket otomatik olan versiyonlar arkadaşlar. Ya metalik renkli ya da opak renkli olarak alabiliyorsunuz. T-Cross tarafına gelirsek Life paketli en çok satılan versiyonun Aralık ayındaki fiyatı bir milyon yedi yüz kırk beş bin liraymış opak renklisi. Şu anki fiyatı bir milyon sekiz yüz bin lira. Metalik renklinin fiyatı bir milyon yedi yüz yetmiş beş bin liraymış. O araçta bir milyon sekiz yüz otuz bin liraya gelmiş arkadaşlar. Style paketlileri de şu an için yok. Onu da söylemiş olayım. Şöyle Tayron'un detaylarına bakarsak Tayron'un bazı paketlerinde indirim olmuş, bazı paketlerinde de fiyat artışı olmuş. Şöyle Life paket, karşımızdaki araç da Life paket. Life paketin Aralık ayındaki fiyatı üç milyon yüz yetmiş bin liraymış. Opak renklisi şu anki fiyatı üç milyon iki yüz otuz bin liraya gelmiş. Metalik renklisi üç milyon iki yüz on bin T L'ymiş Aralık ayındaki fiyatı. Şu anki fiyatı da üç milyon iki yüz yetmiş bin T L'ye gelmiş arkadaşlar. Tayron'un Life paketinde fiyat artışı olmuş ama Elegance ve R-Line'da fiyatta indirim olmuş. Aralık ayında Elegance paketli bir Tayron'a üç milyon altı yüz elli bin T L'den sahip olabilirken şu anki fiyatı üç milyon üç yüz on bin T L'ye gelmiş. Metalik renklisi üç milyon altı yüz doksan bin iken şu anki fiyatı üç milyon üç yüz kırk bin T L'ye gelmiş arkadaşlar. R-Line olan versiyonda ise daha fazla bir indirim var. Aralık ayında dört milyon on bin T L'ymiş. Opak renklisi şu an üç milyon beş yüz otuz bin T L. Metalik renklisi de Aralık ayında dört milyon elli bin T L'ymiş. Şu anki fiyatı üç milyon beş yüz yetmiş bin T L'ye gelmiş arkadaşlar. Tayron'daki fiyatlandırmada bu şekilde. Elegance ve R-Line tarafında güzel bir indirim görünüyor. Life pakette de ufak bir fiyat artışı görünüyor arkadaşlar Tayron tarafında. Biraz da Passat'tan bahsedeyim size arkadaşlar. Biliyorsunuz en çok satan versiyonları plug-in hibritlerdi. Plug-in hibritler Aralık ayında gelmemişti ama Ocak ayında gelecek araçlar var arkadaşlar. Elegance paketi görünüyor şu an için gelecek olarak. Şu anki fiyatı Aralık ayında mesela üç milyon altı yüz yetmiş bin T L'ymiş. Şu anki fiyatı üç milyon yedi yüz seksen beş bin T L'ymiş. Impression paketleri bir alt Ö T V dilimine girdiği için iki milyon üç yüz bin T L gibi seviyelerde satılıyordu ama şu an sadece Elegance olan versiyon var. Impression'dan sonra bir de business paket oluyor benzinlilerde ama plug-in hibritte donanım olarak da yukarı atlıyor ve Ö T V dilimi olarak da yukarı atladığı için arada böyle bir fiyat farkı oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi üç milyon altı yüz yetmiş bin T L'den üç milyon yedi yüz seksen beş bin T L'ye çıkmış plug-in hibrit bir Passat'ın fiyatı. Sıra geldi elektriklilere. Karşımızda bir I D dört var. Şöyle detaylarına biraz bir bakalım. Büyük bir araç, heybetli bir araç. Görüntü olarak da güzel arkadaşlar. Şöyle lastiklerin yanaklarına bir bakar mısınız? Son zamanda böyle ince yanaklı lastikleri göre göre şöyle kalın yanaklı, daha çok konforlu lastikleri göremez olduk. altmış yanaklı bir lastik var. Hem de on sekiz inçlik arkadaşlar. iki yüz otuz beş altmış R on sekiz bayağı heybetli bir lastik var bu aracın üzerinde. Şöyle iç detaylarına da bir bakalım. Ben size hemen fiyatından da bahsedeyim. Burada iç opsiyonu değiştirebiliyorsunuz. Renk kombinasyonunu farklı farklı seçebilirsiniz.
Hoş görünen bir detayları var. Parçalı deri koltuklarla beraber geliyor. Bu arada yüzde doksan iki şarjla üç yüz yirmi iki kilometre bir menzil gösteriyor. I D dördün Aralık ayındaki fiyatı iki milyon yetmiş bin liraymış. Bu opak renkli olan fiyatı, hatta metalik renklisi de iki milyon yüz yirmi iki bin liraya kadar verilmiş. Bunda da biraz artış olmuş, iki milyon yüz doksan bin T L'ye gelmiş. Metalik renklinin fiyatı arkadaşlar. Yani iki milyon yüz yirmi iki bin liradan iki milyon yüz doksan bin T L'ye gelmiş. altmış sekiz bin liralık bir fiyat artışı olmuş. Gelelim I D yedi tarafına. Yani Passat'ın elektrikli versiyonu diyebiliriz. Bunda büyük bir batarya var. Bunda da bolca bir opsiyon var. Aralık ayında üç milyon yedi yüz yetmiş bin liradan başlayan fiyatlarla satılıyormuş. Ve opsiyonlarla işte cam tavanlı veya farklı farklı opsiyonlar alınabiliyor bu araçta. üç milyon dokuz yüz elli, dört milyon iki yüz bin gibi bir fiyatlara kadar çıkabiliyormuş. Şu anki fiyatı da arkadaşlar üç milyon yedi yüz elli bin T L ile dört milyon T L arasında değişiyor. I D yedinin yani opsiyonlu veya opsiyonsuz fiyatları arkadaşlar. Genel durum bu şekilde. Şöyle sağ tarafıma bakarsanız ticarilerde herhangi bir aracın olmadığını görebilirsiniz. Showroom'da hiç ticari yok. Onun için ticarilerle ilgili şöyle bir bilgi vereyim size. Direkt geçen ayın fiyatları geçerli arkadaşlar. Ticari tarafında herhangi bir fiyat artışı yaşanmamış Amarok, Transporter ve Caddy tarafında. Ticari tarafıyla ilgili şöyle bilgi verebilirim size. Instagram'dan beni takip edenler görmüştür paylaştığım içerikleri. Transporter'ın çift kabinli pick-up olan versiyonun test aracını geçenlerde yakaladım. Onu yayınlamıştım. Haziran, Temmuz gibi kamyonet olan versiyonlarında ülkemizde satışı başlayacakmış. Benim yakaladığım versiyon elektrikli olan versiyondu. Hem çift kabindi, hem elektrikliydi, hem de sağdan direksiyondu. Demek ki üretimler başladı. Yavaş yavaş iç pazara da bunlar satılmaya başlayacak. Haziran gibi arkadaşlar bekleniyor ve dizel olarak gelecek ilk etapta. Daha sonrasında belki bir sonraki sene olabilir. Elektriklerin şu an satışı bizde görünmüyor. Amarok'ta dediğim gibi işte Transporter'da, Caddy'de bunlar şu an liste fiyatları, daha doğrusu Aralık ayındaki fiyatlar geçerli. İndirimli fiyatlar. Mesela Transporter'da bir milyon sekiz yüz bin liradan başlayan fiyatlar yazmışım. Caddy'de yine bir milyon sekiz yüz bin liraymış. Life paket iki milyon T L'ymiş. Style paket, bunda bir fiyatta değişiklik yokmuş arkadaşlar. Amarok'ta üç milyon dokuz yüz elli bin T L'den başlayan bir fiyat varmış. En son yazdıklarım kredi kampanyası şu an Binek tarafında yok Volkswagen'de. Volkswagen'de detaylar bu şekildeydi. Dilim döndüğünce size fiyatlardan bahsetmeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki bayi neresi olsun onu da alt tarafa yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.